Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox'ta gidip Xbox şeyleri nasıl bedava alacağınızı göstereyim. Yani Roblox'ta böyle hani Xbox şeyler var ya, onları nasıl bedavaya alacağınızı göstereceğim. Yani arkadaşlarınızla falan değil, kıyak yaparak alabiliyorsunuz ama öyle gidip falan yapmıyorsunuz. Evde gayet alıyorsunuz. Yani benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. yedi abone. Sonra da videoma like atabilirsiniz böyle. İki videom var şu an ama gelecekte yani bayağı bir videom olur yani dört beş tane altı tane. Şimdi biz videomuza geçelim. Şimdi bir durdurup sizi bekletmeyeyim. Hemen gideyim oraya. Dur heh. Evet arkadaşlar, şu an alacağımız yere geldik. Roblox ana sayfa kısmındayız. Yani arkadaşlarınızdan alabilirsiniz. Böyle benim olduğu için o yüzden ben de öyle gösteriyor ama siz alabiliyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Şimdi girdiniz değil mi? Bunun var mı Xbox şeyleri? Olmayacağını düşünüyorum ama yine de bir bakalım. Yani bunu şahslardan alabilirsiniz. Aynen. Ya bu ne, bu ne, bu ne? Bunu saçlar bu. Bu sahte Heron Papi'nin var mıymış? Şimdi bununkine bakayım. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bunun var ya, bayağı pro olmuş. Bu ne böyle? Alın hesabını, maşallah var. Evet var arkadaşlar bunun. Şimdi böyle geldik en iyi kısma. Bunun saçına tıklayıp alabilirsiniz. Ben de olduğu için o yüzden giyme imkanı gösteriyor. Ama ben tıklamayacağım. Siz böyle arkadaşınızla yapıp da gidip burada fre yeri gelecek. Oraya tıklarsınız. Böyle. Şurada size get yazısı gelecek. Get'e tıklayıp alabilirsiniz. Ve şunları falan da. Bir dakika. Burada adam iyi tarz yapmış. Fena değil. Kedi kafası falan var. Çok tatlış. Yakında size premium aldığımı da gösteririm. Ama şu an almadım. Yakında videosunu falan da çekerim. Bunu da aynı mantık yapıp alabilirsiniz bunu. Ama size böyle gri yapar. Siz body'den gidip böyle yapabilirsiniz. Ay. Ben ne yapıyorum şu an hiç anlamadım.
Şimdi giriyorsunuz. Bazen böyle taktikli videolar da çekebilirim. Alma şeyleri falan. Size gösterip de siz de alabilirsiniz. Herkes alabilir. Girdiniz. Buraya bakın. Oradaki daha demin saça girdiniz. Sonra tıklıyorsunuz. Buradan daha demin gibi get'e tıklıyorsunuz. Alıyorsunuz. Öbürsü de aynı. Yine göstereceğim. İnadına inadına göstereceğim, şaka şaka. Ben niye tekrar gösteriyorum ki? Azıcık daha anlayın diye gösteriyorum tabii ki. Yani herkes yapabilsin diye. Azıcık daha uzatmak falan değil. Azıcık daha anlatıyorum. Hep aynısını niye yapıyorum diye sorarsanız buraya yine get'e tıklıyorsunuz. Alıyorsunuz. Yani niye hep böyle yapıyorum derseniz, bu arada Legend Propaganda'yı böyle inanmayın. Bana da arkadaşlık atabilirsiniz, göstereyim. Şurada yazıyor zaten. Bana arkadaşlık atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben niye böyle yaptım size diyeyim. Ben size daha iyi göstermeye çalışıyorum. O yüzden hep aynısını yapıyorum. Aynısını yaptıkça sizin beyniniz azıcık daha aklınızda kalsın diye ben böyle tekrarlıyorum. Siz yapın ki yeter ki o bana iyi gelir. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı, bildirimleri açıp beni yorumsuz bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.